Mithat Taşkınay, bin dokuz yüz yirmi doğumlu. Liman sonunda geldiğimiz zaman beni denize düşürdüler. Gemi yanaşmış orada, gemi yana, şeye yanaşmıyor. Nedir o? İskeleye. Sandallarla çevrilirdi. Tam yanaştık sandalyeler. Sandal bir devirdi, ben düştüm. Annem bir feryat etti orada. Atatürk geldiği zaman köşkteydim. Geldikten sonra onların yanında hep devamlı çalıştım ben. Tabii Atatürk komaya girdi. Bir daha yanına sokmadılar beni. Yalnız Atatürk'ün şeyinde çalışırken bir şeylere Atatürk'ün daha ömrü on sene vardı. Bunları ben hep başında bulunmak şartıyla duy-, duyardım şeyden, doktorlardan.
Rahime Küçükkaya.
Kaç yaşındasın?
doksan beş. Gavurlarla böyle yan yana otururdular. Aldırım dedemi. Ne zaman Türkiye'ye geldik, o zaman geldi Türkiye'ye teslim etti o Rum. Perasena kabre kalokeri, podemos dilis kalem haberi.
Süleyman Kaplan bin dokuz yüz yirmi iki doğum. Yunan'ı aldıktan sonra, defettikten sonra bizi buraya getirdi. Onların evlerine oturduk biz. Onların evlerine oturduk. İki yaşında geldik. Orada fakirlik vardı. Ne? Fakirlik vardı. Şimdi ben dünyaya geldim. Fakirlik vardı. Babam gitti Amerika'ya. İşçi olarak gittiler orada. Anlayan ne kadar öksüzlük yapmış orada. Rumların evinde oturduk. Burada gittikten sonra onlar boş kaldı. Yerleştirdiler bizi burada. on on beşer dönümde tarla verdi bize Atatürk. Geçenlerde Yunanistan'a gittik. Sağ olsun Hasan Gün bizi özel gönderdi orayı. Uzun ömür, Allah uzun ömür versin. Çok memnunuz ondan da. Sana derim doktor yanımızda, hostes, hepsi sağ olsun. Belediyesi geldi, oturdu ben dizine. Kalabalık. İsim sordu, bileme sordu. Çok, çok karşıladı. Polikala maskaçası. Anladın mı? İki pigami poli maskara. Rumlar, Rumları çok severim yani. Poli harism. İki, iki bu pigami poli maskara karşılasın.
Servet.
Soy ismin?
Beyimin Nurettin, benim Servet. Günaydın soyadı.
Soyadın kaç yaşındasın?
Siz bilirsiniz daha iyi. Atatürk Cumhuriyet Bayramı kurmuştu. Ben sekiz yaşındaydım. Çatalca'ya geldi Atatürk. Ben Çatalca'ya gittim arabayla. Öküz arabasından. O Çatalca besti ortalık. E, iğne atsan yere düşmez insanlardan. Ben Atatürk'ün masanın dibinde. Beş, sekiz yaşında orada benim çocuklarım çalışkan, benim çocuklarım akıllı, benim çocuklarımı Allah utandırmasın. Hep böyle konuştu. Kokala, nehene mavrekota, toses vulesi filisa sanyotisam, stumayır yostim vorta.
Merdiye Çavuş.
Çavuş.
Hani orasını methediyorlardı çok. E memleket tabii. Çok iyi geçinir, geçinirlerdi yani. Hiç böyle bir ağ, yani şikayet etmek yoktu hiç.
Kamil Tangül vapurla geldiler Mimar Sinan'a. Mimar Sinan'dan sonra köylere dağıldılar. Babamların olduğu köy hem Yunanlar vardı hem Türkler. Beraber hala da babamın evi, dedemin evi duruyor orada. Babalarımız dokuz yüz yirmi dört senesinde Selanik'ten geldiler. Burada Atinalılar vardı o zaman, Yunanlar vardı. Onlarla beraber beş altı ay bir yerde durdular. dokuz yüz yirmi dörtten sonra buraya Atina'dan bin dört yüz kişi geldi. bin dört yüz kişiden kaldı dört kişi. Hepsi rahmetli oldu.
Mustafa Subaşı.
Kaç yaşındasın?
seksen iki. Deniz vardı, çocuklar boğulur. Her tarafını gezdiler, burasını beğendiler ve burada yerleştik. Kural bu. Vatanını bırakıyor, geliyor buraya. Sen olsa sen de bunu yapacaksın.
Hüseyin Aydemir. Lozan Antlaşması'na göre Tepecik'teki eski Yunanlı Rumlar e, Yunanistan'a gidiyorlar. Oradan daha önce söylediğim şekilde gruplar geliyorlar. Buraya yerleşiyorlar. Tepecik köyümüz bilebildiğimiz kadar bin dokuz yüz yirmi dört tarihinde e, Pulaya ismindeyken e, yirmi sekizlerde Tepecik adını almış ve kuruluş dört şey olarak mesela e, Langazalılar, Yörükler, Patriotlar ve Dramalılar.
Demir, Demir Bayrak.
Demir Bayrak. Kaç yaşındasın?
doksan beş.
Orayla ilgili neyi anlatıyorlardı?
Her, her şey, biraz da yağlar, şeydi, ölüm, ölüm, o ölüme gidiyor. Mesela Manijayı vardı, Gülbera'da. O nasıl çok şeyler.
Askerliği nerede yaptınız? Anıtkabir'le Anıtkabir
Ankara, Ankara, Ankara'da, Ankara'da, Ankara'da Taksim'de o savaşı
kaç taşıdınız? Atatürk'ü hiç gördünüz mü askerken?
gördüm ben.
Çalışırken.
Makbule Bayrak.
Ma Makbule Bayrak kaç yaşındasın?
seksen beşe merdiven tam son zamanlarda artık başlamışlar çeteler şey yapmaya. Hatta Rumlar onları kiliseye toplamış. Saklamış onları yani Türklere bir şey olmasın diye. Öyle ondan sonra işte Cumhuriyet tabii Atatürk şey yapınca bu sefer Selanik'e vapur gelmiş. Vapurla yollarda biraz bayağı evimiz vardı diyor orada, her şeyimiz diyor kaçarken diyor kilerimiz vardı, peynirlerimiz, her şeyimizi bıraktık. Dediler diyor belki gelirdi gerisi geriye diyor. Hayvanlarımız diyor ahırda kaldılar diyor. Şey etince orada köprü varmış, şey nehir varmış. Nehire hep atmışlar genç kızlar tecavüz falan etmesinler diye. Bazı çocuğunu atmış, bazı tabii can kurtarmak için.
Sevim kaçmaz. Çok iyi geçindik orada der. Orası çok iyiydi der. Babam, annem, babaannem oraları çok iyiydi diyordu. Yani her şeyi orada bıraktık diyor. Buraya geldik söylerdiler. Yani kendi evleri, tarlaları, eşyaları, her şeyi bıraktılar orada onları.
Ekmekleri bile fırından çıkarmışlar, sıcak sıcak da bırakıyorlar.
Evet. Her şeyi, her şeyi orada bıraktılar. Çok üzüldüler. Her şeyi bıraktılar. Evet, halamla babam.
Halamızla babam.
Babaannem, annem. Üvey kardeşi de vardı iki tane. Biri şeyde, biri burada, biri Korfalı'da.
Bu da yaşlı babam o zaman.
Bir tanesi de orada kaldı memlekette.
Yaktı kadere. Yareme tuz diye yakamozu bastım. Tek şahidim aydı aman aman.
Vardı, merdivenle çıkardı.
Bir elimde defne, bir elimde sevdan, kalbim Ege'de kaldı.
Çok fıçısı var.
Aman efendim, ayrılık ölümden beter canım efendim. Yeter bu hasretlik yeter, aman efendim. Bana bir merhaba gönder canım efendim, canım efendim.